Herkese merhaba arkadaşlar. Şöyle kucak dolusu sevgiler. Hoppa sardım. Hoş geldiniz. Şu kadarcık kalan pozitif enerjimi bile çoğaltarak size aktarmaya çalışıyorum. Sevdiklerinizle her zaman birlikte olacağınız bir yaşam diliyorum. Hepinize, hepimize. Cildimizdeki lekeleri arındırarak beyazlatacağız arkadaşlar. Ve bunu en etkili şekilde yapacağız. Asitli içerikli maskelerden uzaklaşarak her cilt tipinin deneyeceği ve anlık değil kalıcı olarak rengimizi açacak, lekelerimizin rengini açacak, sivilceli ciltlerin dahi uygulayabileceği çok özel bir uygulamalı maskemize geçiyorum o zaman. Boş kabımızın içerisine ve ben çok seviyorum beyaz kili, farkındaysanız artık her maskeye böyle bir çay kaşığı olsun, bir tatlı kaşığı olsun eklemeye çalışıyorum. Hem çok ucuz hem de çok etkili olduğu için. Üstü silik olacak şekilde de arkadaşlar, şöyle birazcık daha silik olacak şekilde de 2 tatlı kaşığı beyaz kilimizi koyuyoruz. Beyaz kilimi şöyle koydum. Bana destek olmak için de arkadaşlar bu kadar yararlı ve güzel videolardan da hemen haberdar olmak için bir videoya like kondursanız çok teşekkür ederim. Daha fazla arkadaşımıza ulaşıyoruz. Ulaşmaya da devam ediyoruz. Kanalımıza da abone olmayı, bildirimleri o çana basarak 2 tane tik atmayı da unutmayın arkadaşlar. Ve videoyu izlemeye devam ettiğinizde de şu an bir ekranın görüntüsünü alın. Yüzümü görüntüsünü alın. Bir de videonun sonunda da alın. Sonra ikisini yan yana getirin arkadaşlar. Hem anlık bir şekilde zaten cildiniz beyazlayacaktır. Ya ben bunu 3 hafta yapayım da anca öyle etkisini göreyim diye bir şey yok. İlk yapmadan itibaren bunu kendi gözünüzle göreceksiniz. Hem de uygulamaya devam ettiğiniz süre zarfı boyunca da kalıcı olan lekeleriniz tamamıyla ortadan kalkacak. Ve sıra Türk kahvesine geldi arkadaşlar. Şöyle marka göstermeden. Bir tatlı kaşığı üstü silik olacak şekilde Türk kahvemizi de maskemize ekliyoruz. Şöyle koydum. Daha sonra maskenin içerisine isterseniz gül suyu koyabilirsiniz. Ama gül suyunuz yoksa salatalık suyu koyabilirsiniz. Ya benim evimde salatalığım da yok diyorsanız 4 tatlı kaşığı normal su ilave ediyoruz arkadaşlar. Maskemizi şöyle bir güzel karıştırıyoruz arkadaşlar. İyice hafif yarı katı bir kıvam alacaktır. Hemen şöyle yüzüme hızlıca sürüyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde kıvamı da aynen böyle hafif kremsi bir kıvamı olacak. Çok kalın ve katı bir krem değil. Daha böyle yumuşak bir krem. Hiçbir maliyeti yok arkadaşlar. Şu an eğer kuruş hesabına girersek bu maskenin bize maliyeti belki de 10-15 kuruş gibi bir şeye geliyor. Belki de 20-25 kuruş olsun hadi. Saçlarımızdan uzak tutuyoruz arkadaşlar, saç diplerimizden. Ve arkadaşlar yüzümü yıkadım geldim şöyle bir güzel, gözlerim gitti gene. Kuruluyorum. Şöyle tampon tampon. Şimdi o ekran görüntüsünü alıp karşılaştırabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu şekilde arkadaşlar hemen şimdi gidip yapıp yararını görebileceğiniz enfes güzel bir maske. Yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Bana destek olmak için de bir like butonuna tıklarsanız çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri o çana basarak iki tane tik atarak da açmayı ihmal etmeyin. Bu kadar yararlı ve güzel videolardan ilk haberdar olmak istiyorsanız bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın.